Vizyon Dedektör'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün CONRAD G R dört kutu açılımı yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Kutuyu açtığımızda bize direkt çantayla paket halinde geliyor. Çantanın özelliği su geçirmez olması. Ve bunun yanında arkadaşlar G R dört dual paketini aldığımızda çantalar birleşiyor. Tek çanta haline gelebiliyor. Evet, kutuyu açtığımızda manyetometremiz ve cihazın kendisi artı şarj aleti artı garanti belgeleri karşımıza geliyor. Şimdi arkadaşlar bu bölmeyi çevirdiğimizde kilit tuşudur bu. Çevirdiğimizde kilitler açılır. Hareket sağlanır. Öncelikle manyetometremizi takalım. Bakalım cihaz nasıl. Taktık. Sol klik hareketiyle basit takabiliyoruz. Etiketlerini sökelim. Cihazımızı açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Cihazımızı açtığımızda öncelikle önümüze üç D zemin tarama menüsü karşımıza çıkıyor. Açtığımızda adımlarımız sıra, yön, tür, ilerleme. Bunlar karşımıza çıkıyor. Geri gidelim. Canlı tarama özelliği mevcut. Canlı olarak da tarayabiliyoruz. Evet. Geri gidelim arkadaşlar. Pinpointer modumuz mevcut. Dedektör modumuz mevcut. Ve dosyalar artı ayarlar. Cihazımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim duvar paketine. Bu da aynı şekilde çantayla geliyor. Çantayı açtığımızda aparatları mevcut. Dedektörün başlığı ve yapıştırma aparatı. Şunu sökelim arkadaşlar.
Dedektörümüzü takalım. Yine aynı şekilde bu da tek klik hareketi geliyor. Cihazımızı açalım. Direkt dedektör modu karşımıza çıktı. Diğeri de dedektör hızlı. Dedektör modumuzu açalım. Öncelikle kalibrasyonu yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım.